Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü'nde yüksek lisans ve doktora öğrencilerine yönelik oryantasyon eğitimi verildi.
Yine kütüphanede.
Eğitimde öğrencilere kampüs ve kütüphane kullanımı konularında bilgiler verildi.
Tabii bugünkü işler, bugünkü e, oryantasyonun bu kısmının en önemli parçası danışman kavramını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Oryantasyon eğitimi Enstitü Müdürü Profesör Doktor Levent Genç'in sunumuyla başladı.
Fen Bilimleri Enstitüsü'nde toplam otuz iki anabilim dalında e, yüksek lisans, on yedi anabilim dalında doktora yapılmaktadır. Bu e, geçen dönem otuz birdi, bu dönem otuz iki oldu. Nano e, teknoloji bilimi ve mühendisliği adı altında yüksek lisans programı Haziran'dan itibaren öğrenci alacak ve yüzde yüz İngilizce olarak alacak e, öğrencilerini bu program. Devam edelim. Enstitümüzde toplam yetmiş yedi profesör, seksen doçent, doksan bir yarım doçent ve toplam iki yüz kırk sekiz Fen Bilimleri Enstitüsü'ne bağlı öğretim üyesi var. İdari personelimiz İsmail Ceylan, Enstitü Sekreteri, Serap Yontar Bilgisayar İşletmeni ve diğer koordinasyon işlemlerini gerçekleştiren arkadaşımız. Şimdi tabii sizden bir şey rica ediyoruz. Bu önemli bir durum. Bugün not edeceğiniz arkadaşlarımız, bilimleri, bilimlerle sorumlu olan arkadaşlarımıza ilk siz ulaşmak zorundasınız. İlk ulaşacağınız kişiler, bu telefonları da not edin, bu iletişim adreslerini de not edin. Çünkü diğer türlü işimiz bizim çok zor olur. Daha fazla. Bunlardan da övünerek